Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi Pie Face oynuyoruz. Belki görmediniz ama şimdi gösteriyorum bir dakika. Pie Face oynuyoruz. Şurada Pie Face şeyimiz var.
Tıraş köpüğünü de gösterseydin.
Evet, tıraş köpüğüyle. Bir dakika. İşte tıraş köpüğü ama markasını göstermeyeceğim. Oh, dur.
Neden göstermiyorsun?
Naz gel. Naz'la birlikte yapacağız videoyu.
Ay korkuyorum.
Tamam, isterseniz başlayalım. Önce evet, önce ben başlıyorum.
Tempomuzu da tanıtalım.
Biz her şeyi halledelim, geliyoruz.
Çekemiyoruz.
Evet arkadaşlar, her şeyi
Hallettik. Hallettik.
hallettik arkadaşlar.
Bakın.
Bir de kötü kötü şeyim var.
Şundan. İyi, burada çikolata var.
Kötü bir mesaj duyurum var. Kötü bir duyurum var. Arkadaşlar ameliyat oldum. O yüzden iyi video atamıyorum. O yüzden yani özür dilerim şimdiden. Evet, şimdi başlıyoruz. Ben bir
<laughs> Çok korkuyorum.
Aman. Önce ben başlıyorum arkadaşlar. Şöyle.
Ben temponu getireyim. Al sana tempo.
Kaç çıktı? 4. Oo. Allah'ım inşallah bir şey olmaz ya. 4. Bir dakika, şunu çekelim.
Ben en iyisi şeylerimi hazırlayayım. Ben burayı bir tempo yapmak istiyorum.
Anne!
Anne!
Lan.
Yemek yiyorum MIRHAT. Bak ne koydum burama. Hadi.
Oh!
1 2.
1.
Temin 4 çıktı ama.
Anam.
Pipi.
Dur.
<laughs> Arkadaşlar çok özür dilerim. Benim gülmem böyle de. <laughs>
Arkadaşlar görüyorsunuz nasıl olmuş.
Yemek yedim şu. Ben yemek yiyorum. Şurama.
İlk şeyi ben aldım, o yüzden.
O yüzden tokat atmam lazım.
Naz 1-0 önde.
Tokat atayım.
Hayır. Ah!
Ben de senin için atayım kendime.
Hayır, hayır. Naz.
Gözüm koptu.
Ben kendi tıraş köpüğümü koyarım. Siler misin? Ay.
Dur dur dur. Ben koyarım ya. Tamam. Arkadaşlar silmiyoruz. Silemeyiz o yüzden.
Ama gıdıklanırım.
Bütün maç boyunca böyle kalmam lazım. Dur dur dur, ben çeviririm seni. Naz kamerada Naz.
Hayır. Hayır. Göstereceğim ben. Ver, sinirimi de bozuyor. 3.
Ah. Ah.
Arkadaşlar 3 çıktı. Görüyor musunuz?
Oh be.
3.
Hadi inşallah çıkar ya.
Burama koyayım ben gene de.
Dur dur.
1 2
Bir. İki, Naz bir.
2
Hadi.
3.
Allah'ım çok şanslı.
Sil sil.
Ya.
Temiz.
Dur bakalım şimdi.
Bir beşi.
Dur. Güvenin de. Ne zamandan beri biz kayıttayız?
Çoktan. Kapatayım mı?
Hayır. Tamam.
Ben yeniden başlayayım.
Dur.
2 çıktı.
Tamam arkadaşlar, biz her şeyi okuduk. 2 2 2 sayı önden az çünkü yani 1-1 gidiyor. Şimdi bu çıkmadı ya. Ondan sayı almadı ama bir kere ben aldım ya, onda 2 puan aldı. Şimdi 0 aldı. O yüzden şimdi dur. Ben böyle sert vurmak istiyorum. Böyle vurmak istemiyorum ya. Oha! 5!
Hıçkırık tuttu, özür dilerim arkadaşlar.
5! Yuh!
5. Ben gösteririm.
Nasıl tempomun kazanmasını?
Arkadaşlar bakın 5 5.
Nasıl çekil?
Şurada yeşil yeşil. Ay çıktı.
Dur dur. Arkadaşlar.
Gene 5. 2. Ben çoktan çektim.
Hayır Naz yapamazsın.
Ya gene 2 çıktı. Ha bak 2 çıkıyor.
Dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi.
1 çıkacak çıkacak. O canıma değse.
Aa!
Biraz böyle oynayamazsın. En iyisi sil.
<laughs> Hayır birazcık.
En iyisi sil sen. Birazcık çok. Ay kapısına git.
Ya.
4 puan önde Naz. 4 puan önde.
Temir ben 2 attım.
Arkadaşlar bakın ne hale geldim. Durun bir dakika. Arkadaşlar.
2! 2 çıktı. Arkadaşlar bakın 2 2 2 2 ay 2
<laughs> Ya arkadaşlar ben de böyleyim ya.
2. Aa, aa.
Ne çık? Ne?
2 attım ben demek.
Ama.
Ha ben istersen
Naz dönme ağzında. Aha burnuma geldi.
birazcık yüz silmelen olsun. Ceza değil zaten, hadi.
Hayır.
Ben sileceğim ama.
Hayır hayır. Oy.
<laughs> Ay osurdum. <laughs> Şaka şaka şaka, hıçkırık tuttu.
Pislik. 3 3 3.
Hıçkırık tuttu da. Arkadaşlar gerçekten osurmadım, hıçkırık tuttu.
Oh 3 3 C.
N D N G.
Hadi hadi.
Bakamıyorum. Anne!
Kaç çıktı? 2 3 yani.
1 2.
Ya! Evet be! Evet be! 2 2 sayı.
Ne iki sayı? Bir sayı aldın.
Durun şimdi Naz önde ya, 4 2 2 yine alırsam tamam ben 5 tane oyun yapıyoruz.
Attım. Attım.
Dur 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 dur.
Ne?
5 tane oyun yapıyoruz dedik. 5 oyun yani 4 2 yeniyorum.
2 çıktı. 2 çıktı Temir.
Yani yenme ihtimalim %50.
Arkadaşlar 2 çıktı. Görüyor musunuz şurada?
Iy, dilime geldi.
1 2.
Hayır.
Ne?
Sen daha.
Ne? Oh.
Oh! Ya çok şanslı bu ya.
Daha yüzümde bir şey yok da.
Yapma, yapma.
Ya bir dakika be.
Hayır. Naz yapma.
<laughs>
Naz. Naz!
Hadi.
<laughs>
Böyle süreyim.
Aa saçları.
Dur azıcık süreyim, dur azıcık kendime süreyim.
Hayır yapma, yapma.
Ben kendime sürme.
Yapma Naz.
Öf.
5.
İyi.
Kahretsin ya.
Gel senin için atıyorum.
Hayır.
2 çıktı.
Arkadaşlar.
2 çıktı. Kesin çıkacak. Bakamıyorum.
<laughs> Arkadaşlar ya.
<laughs> 2.
Böyle.
2. Bana her gün 2 çıkıyor.
6. Ay. Dur.
Bir.
Bir yaptım.
O kadar da çok değil. Gözüm, dur gözümü silmem lazım ama gözüm yanıyor. Gözümü silmem lazım. Şurası.
Oo, arıyor.
Oh.
Ah.
İyi yedi onu.
Neyse.
Arkadaşlar ilk defa ben genelden yapıyorum.
Hayır. Hayır. Ah. Arkadaşlar
Yüzüme ne oldu? <laughs>
6-2 yeniyor. Dur şimdi ben. Hayır, ben kaybettim arkadaşlar. Bir maç daha yapar. Zaten kaybettim arkadaşlar. Yani buraya kadarmış. Evet arkadaşlar, biz söyledik cezalı yapacağız. Cezamız da şöyle ele şey alıyorsunuz, sonra böyle bir tane geçiriyorsunuz.
Ama ben yapmam lazım sana.
Evet, naz yapmam lazım. Naz... Ama birazcık sert ya. Yok, tamam yeter.
<laughs> Ben bunu neden böyle koydum? Gel buraya. O kadar da sert değil canım.
Oh!
Ana hızlıca geldi.
<laughs> Aa, arkadaşlar biz bu videoda çok eğlendik. Siz de eğlenin.
Tıraş oluyorum.
Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.
<laughs>